Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Kova burcu ve yükselen Kova burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar on, on bir, on iki Mart için olacak. Bakalım Kova burcu ve yükselen Kova burcu için neler öngörülüyor. Evet, Kova burcu ve yükselen Kova burcu niyet ediyorum. Herkese bu açılım faydalı olsun, şifa olsun. Takip, takip ediliyorsun Kova burcu. Senin haberi alıyor, seni izliyor, stalk ve takip etme durumu. Bu kişi, bazı kişiler sizi takip ettiğini, senin haberi aldığını, seni izlediğini gösteriyor. Ve yüzük, evlilik konuları, sadakat, bağlılık, evlilik korumak. Belki e, evli olanlar için eşin, eşin seni gözlemiyor. Seninle ilgili, e, seni sosyal medya sürekli karıştırıyor. Kime takip ettiğini, kimle görüştüğünü. Evli olan olmayanlar için sende evlenmeye düşünen bir kişiler var. Ne demek? E, yüzük, müstakbel eş seni araştırıyor. Senin bak özellikle senin sosyal medya nasıl bir vakit geçirdiğini merak e, merak ediyor. Kime takip ettiğini. Onun için böyle bak yanlış kişileri takip ediyorsunuz. Bunu unutma, belki evliliğiyle ilgili evliliği korumak evliliğinde bir sorun yaratabilir. Tutku, seksüel çekim, arzu edilen kadın erkek şehvetli buluşma ve aşk arkadaşlar, bakar mısınız? Tutku, aşk, yüzük, takip, inanılmaz bir enerji çıktı, bakar mısınız? Aşkla başlayan ilişki, aşık olmak, düşündüğün kişi seni çok seviyor. Şu an kime düşünüyorsun? Bu kişi seni çok seviyor. Bu kişi bazı bak hadi bekar olanlar için seni bir talebi var. Seni seven bir kişi var. Seni takip ediyor bu kişi. Sürekli seni haber alıyor. İnanılmaz. Ee, hep, hep ikiniz birbirinize karşı bir çekim var. Belki de buluşma olacak. Ve birileri için bu yüzük meseleleri bak buluşma olup da evlilik teklifi de olabilir. Evli olanlar için bu üç gün sizin için aşk dolu bir günler bekleniyor. Tutku, aşk, her şey var.
Evet, şimdi bakalım Kova burcu sağlık durumu ve e, sağlık durumu ve enerjiniz, önemli bir olaylar, işler, para ve ilişki. Sağlık durumu ve enerji, güneş kartı. İnanılmaz arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim. Çok e, pozitif enerji görüyorum üzerinizde. Bak pozitif olun. Olaylara pozitif bakın. Bu pozitif olaylara, pozitif enerji sayesinde üzerine şans çekiyorsun. Bak şans, pozitif ol. Ve bu pozitif, e, ne kadar daha çok pozitif olursa o kadar şanslı oluyorsun. O kadar şansın yükseldiğini gösterir. Böyle inanılmaz bir enerji. Neşe, mutlusun. Mutlu bak çünkü neden mutlusun? Çünkü burada var aşk dolu. Demek ki biriyle aşık olabilirsin. Bak böyle bir duygular yükseliş de görüyorum. Bak senin bak yükselişte bir duygular yükselişte. Aşk, aşk duygular yükselişte. Tutku duygular yükselişten olabilir bak. Ve güneş kartı burada sağlık ilgili hani bazı sonuçlar olabilir arkadaşlar. Güzel sonuçlar, temiz bir sonuçlar, aydınlık bir sonuçlar. Ve ne olursa olsun pozitif olaylara pozitif bak bakmanız gerekir. Ne sonucu alırsa al. Ya da arkadaşlar biriyle kronik bir sorun varsa, mesela kronik bir şeker, kronik bir tansiyon, bu kartımız bir yükseliş gösterebilir. Onun için böyle şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Böyle bak tansiyonunuzu, şekerinizi, ne bileyim başka bir şeyiniz yükselebilir. Böyle bir kronik bir sağlık sorununuz varsa. Önemli bir olay, asa sekizlisi, bir tane değil bir sürü olay bir görünüyor. Sanki her şey üstü, üst üste gelecek, güzel şeyler üst üste gelecek. Birileri için beklediğiniz şeyler yolda gösteriyor arkadaşlar. Asa sekizlisi, yollar var. Önemli bir yollarınız var. Biriyle konuşma, biriyle sohbet etme, davet, teklifler. Bak öyle bir güzel bir kart, önemli bir olay, bir sürü güzel bir olaylar gerçekleşecek. Ya ben bu daha çok iletişim görüyorum. İletişim, bir haber alır, önemli bir haber alacaksın. Ya da bir yolunuz var. Bir yere gidiyorsun. Herkesin farklı bir durum ama hareket var. Önemli bir olay bu. Bir sürü olaylar, güzel bir olaylar ve hareket işaret ediyor. İşler arkadaşlar. İşler Azize kart.
İşler konusunda acele etmemelisiniz. Burada bazı gizemler gösteriyor. E, ne demek? Bir şeyine engel çıkıyorsa sana işine. Bunu unutma. Bilmediğin bir şey var. Bu ne gibi olabilir? Mesela durumunu, işi, işini yavaşlatan bir durumu var. Ve bunu sen bilmiyorsun. Bu biraz araştırma yapmanız gerekir. Bak, iş ile herhangi bir dur duruklama yaşıyorsa, bazı bir sıkıntılar yaşıyorsa bunu unutma. Bunun bir sebebi var ve bu sebebi ne olduğunu bilmiyorsun. Ve burada bir araştırma yaparsan bulursun diyor. Ve ayrıca kartımız diyor ki bazı işler konusunda biraz kendinizi geliştirmeniz gerekir arkadaşlar. Biraz yeni bilgi, yeni bir bilgi edinmeniz gerekir. İş konusunda bu, bak bu kararlar bir şey yapmayın. Kartlarımız diyor ki bu üç gün içinde kendinizi geliştirmek, yeni bir şey öğrenmek e, fayda olacak. Para konusuna bakalım. Adalet kartı. Para konusunda bak, para herhangi resmi ödemeler olabilir bak. Ödemeler olabilir. Ve ödemesi gerekiyor. Bak, bazı şeyler para ilgili geciktirmeyin. Her şey mesela bu tarihten bir ödeme vardıysa bu mutlaka bu ödeme yap. Çünkü bir ceza olabilir. Bak bir şey geciktirirse bunu cezanı ödeyeceğinizi gösterir. Adalet kartımız bunu diyor. Sisteme göre sistem sende ne istiyorsa herhangi bir ödemeler varsa bu ödemeler gününde saatinde yapmanıza fayda olacak. Adalet kartı belki burada birileri için para ilgili bir hesaplaşma, yüzleşme olabilir. Ya da bu daha çok hesap gibi ki hesap küsme ve e, birileri için üç gün içinde mesela bir hak ettiğin bir para var, hak ettiğin bir ödül olabilir. Bu gelebilir. Ya devletten herhangi bir para alıyorsa ona geliyor. İlişkiler arkadaşlar, ilişkiler para ikilisi. Sende neden ikilem görünüyor? İkilem görünüyor arkadaşlar. Ya da bu ya e, tekrar tekrarlanan bir olaylar olabilir. Geri dönüşler de olabilir arkadaşlar. Ve birileri seni geri tutkuyla geri dönüş olabilirse bu çok fazla, çok nasıl diyeyim, fırtınalı bir geri dönüşler olabilir. Hem de bunu mesela biriyle kavga ettiysen, tartıştıysa, küstüysen bu kişi bak barışacaksınız arkadaşlar. Gerek, e, ve bunu ikiniz istiyorsunuz bu barışmak için. Çünkü ikiniz birbirinize karşı seviyorsunuz. Ve bir çek, bir aranızda bir çekim var. Aranızda belki herhangi meseleler olabilir. Ama Çekime karşı kendinize koyamıyorsunuz. Pazartesi, salı ve çarşamba. Bakalım pazartesi nasıl bir gün? Ermiş kartı. Pazartesi gün bu arayıştasın. Arayıştasın. Bu ne demek? Araştırma günü bak. Bir şeyi araştırıyorsun, böyle bilgi, yeni bilgiler ediliyorsa bak pazartesi böyle bir gün. Kendinize biraz yalnız hissediyorsunuz olabilir. Biraz görüyorum buradan bir işinize odaklamanız gerekiyor. Pazartesi özellikle bir işine odaklayacaksınız. Buradan bir şey arıyorsun. Bir çözüm, ne bileyim çıkış yolu bulacaksınız bak. Salı günü savaş araba, hareketli bir gün. Salı günü hareketli bir gün görünüyor. Burada yolları, iletişimleri ve hedeflerine ulaştığını bir gün görünüyor. Çarşamba adalet kartı. Çarşamba günü bak e, önemli bir gün. Burada resmi işleriniz olabilir. Belki birileri evlenecek. Belki farklı bir durumları var. Resmi işleriniz. Ve çarşamba günü arkadaşlar dikkat etmeniz gerekiyor. Buradan e, sisteme göre hareket ediyorsunuz ve arkadaşlar çarşamba günü nasıl bir gün geçiyorsun? Ondan sonraki bu unutma e, öğleden sana sonuç gelecek. Mesela bir hata yaparsam onu ceza ödersin. Ee, ayrıca çarşamba ile biriyle bir yüzleşme olabilir arkadaşlar. Yüzleşme. Ee, çarşamba daha çok ne söyleyeyim size? Bak çarşamba nasıl bir gün? Hani birileri resmi resmiyet belgelerle çok fazla iş olabilir. Yoksa buradan bazı sorumlulukları arkadaşlar e, mutlaka unutmayın, sorumlu davranmalısınız. Sizden durum, sistem ne istiyorsa, hangisi mesela çalış, bir işte çalışıyorsun, işe kal, e, geç kalmamaya çalışın. Görevleri yerine getirmeye çalışın. Öyle bir gün arkadaşlar. Önemli bir gün. Ve onun için çarşamba günü biraz daha özenli oluyoruz. Evet arkadaşlar, açılımımızı sona erdi. Size güzel günler geçirmenizi diliyorum. Sizin rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.